Merhaba, 2017 birinci basamak sorusuyla karşınızdayım. Trigliseritlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş soru ve 5 seçenek verilerek trigliseritlerin özelliklerini, yani nötral yağların özelliklerini bilip bilmediğiniz sorgulanıyor. Trigliseritler yani nötral yağlar 3 molekül yağ asidi ile 1 molekül gliserolün buradan, buradan ve buradan 3 tane ester bağı yaparak birleşmesiyle oluşan depo yağlardır. Her bağ kurulurken de bir molekül su açığa çıkar. Yani bu reaksiyon bir dehidrasyon sentezi örneğidir. Enerji verici besin maddelerini hatırlayalım. Karbonhidratlar, yağlar ve proteinler. Bunların enerji ihtiyacımız için kullanım sırası neydi? Karbonhidrat, yağ ve protein. Verdiği enerji miktarına göre çoktan aza sıralanışı neydi? Yağ, protein, karbonhidrat. Ekranda aynı sayıda karbon içeren doymuş ve doymamış yağ asitlerini görüyorsunuz. Doymamış yağ asitlerinin bazı karbonların arasında çift bağ varken doymuşların tüm karbonları tek bağ ile birbirine bağlanmıştır. Bir trigliserit üçü de aynı ya da üçü de farklı yağ asidi içerebilir. Bu yağ asitleri doymuş ya da doymamış olmak bakımından farklı olabildiği gibi karbon sayıları bakımından da farklı olabilir. Yağ asitlerinin bir kısmını kendimiz sentezlerken bir kısmını mutlaka dışarıdan alırız. Ve dışarıdan almak zorunda olduğumuz, kendimizin sentezleyemediği bu yağ asitlerine esansiyel ya da temel yağ asitleri diyoruz. Omega 3, omega 6 yağ asitleri gibi. Soruya dönelim. Trigliseritlerin yapısında 3 molekül yağ asidi, 1 molekül gliserol bulunur. Cevap Ceyhan. Anlaşılan ÖSYM trigliseritleri seviyor. Birçok soru sormuş trigliseritler hakkında. Bir tanesini daha görelim. 2021 birinci basamak sorusu. Trigliseritlerle ilgili 3 tane öncül verilmiş ve bu ifadelerden hangileri doğrudur deniyor. Bir molekül trigliserit oluşurken 3 molekül su açığa çıkar. Bu nedenle birinci öncül yanlış. Bir gliserol molekülü ile 3 yağ asidi molekülünün 3 tane ester bağı ile bağlanması sonucu trigliseritler oluştuğuna göre ikinci öncül doğru. Ve evet, biz bazı yağ asitlerini sentezleyebiliyoruz ama bazılarını dışarıdan alıyoruz. Cevap Edirne. ÖSYM sadece trigliseritleri değil, karbonhidratları, diğer yağları, proteinleri, enzimleri, ATP'yi, hormonları, vitaminleri, suyu, mineralleri de sormayı seviyor. Kısacası canlıların temel bileşenleri konusundan soru sormayı seviyor. Çünkü bu konu biyolojinin en temel konusu. Bu konu oturmayınca diğer konular oturmaz. Bu nedenle son bir kez tekrar edin canlarım. Yarın başka bir soru tipinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.